Şimdi ilk önce seni negatif enerjilerinden arındıralım. Çünkü negatif enerjilerini arınmana göre sana sorularımı soracağım. Şimdi negatif enerjilerine bakıyorum. Çok fazla bir şey yapmıyor gibi hissediyorsun ama aynı zamanda da çok fazla şey yapıyor gibi hissediyorsun ve aslında bu yaptıklarının yeterli olmadığını hissediyorsun ama aynı zamanda da çok fazla bir şey yapıyormuşsun gibi hissediyorsun. Peki o zaman saat 5'te kalkmak mı, saat 11'de kalkmak mı? Tamam, kalktın. Soğuk bir duş aldın diyelim. Şeftali bir duş jeli mi tercih edersin yoksa ananaslı mı? Anladım. Notunu alıyorum. Tamam. En son gelen su faturan kaç liraydı? Anladım. Peki çok sevmene rağmen çok fazla döner yersen yine yemek ister misin? Yoksa gerçekten döner yemekten bıktığın için gidip kumpir mi yersin? Kumpirin içeriği ne tercih ediyorsun? Rus salatası, Rus salatası ben de severim. Tarih mi daha çok seviyorsun, matematik mi? Matematiğe evrenin dili diyorlar. Sence matematik evrenin dili ise neden matematik bilerek doğmuyoruz? İçten içe biliyoruz. Aa, anladım. Tamam. Bir yol seç. Anladım. Outdoor sinema hakkında ne düşünüyorsun? Ha, anladım. Peki çarşaflarını haftalık olarak mı değiştirirsin? Her değiştirdiğinde hepsini aynı anda mı yapıyorsun? Yoksa çarşaflarını çıkardıktan sonra bekliyor musun? Böyle bir kahve içiyorsun, dalıyorsun, dizi izliyorsun, ondan sonra mı yapıyorsun? Anladım. Piknik mi, kamp yapmak mı? Hadi ya. Pizzanı neli seversin? Anladım. Mesaj kutunu çok kontrol ediyor musun? Yoksa orada mesajlar birikiyor mu? Yoksa her sabah sosyal medyaya baktığında bir de mesajlara mı bakıyorsun? Anladım. Kırmızı mı mavi mi?
Neden mor değil? Mor rengi eskiden zenginler çok tercih edermiş. Sen zengin olsaydın eski bir zamanda hangi zamanda olmak isterdin? Anladım. Peki bir meyve yeseydin ve bu meyve sana güç verseydi nasıl bir güç vermesini isterdin? Anladım. Meyvenin elma olmasını ister miydin? Yeşil mi, kırmızı mı, sarı elma mı? Sarı elma mı? Kim sarı elma sever ki? İlk defa sarı elma seven biriyle karşılaşıyorum şu an. O yüzden seni bu negatiflikten arındırmam lazım. Bekle. Bak elime kötü enerjilerim bulaştı. Ellerini hangi tür sabunla yıkıyorsun? Katı mı sıvı mı? Anladım. Peki diyelim bir yere giriş yapacaksın, bir kütüphaneye diyelim ve bu kütüphanede 500 farklı kitap var ve giriş parası 10 TL. Diğer bir kütüphaneye gidiyorsun. Bu kütüphanenin giriş parası 50 TL ama sadece 50 kitap var. Hangisini tercih edersin? Bence kitapların içeriği hakkında soru sorman lazımdı. Çünkü 500 kitabın içine girdiğin zaman senin aradığın şey yoksa 500 kitapta hiçbir şey ifade etmez. Ama 50 lira verdin diyelim ve 50 tane kitabın olduğu yere girdin ve bu 50 tane kitabın içerisinde 15 tane senin okumak istediğin ve araştırma istediğin şeyle ilgili kitap var. Hangisi daha yararlı sence? Boşa giden bir 10 lira mı yoksa yararlı bir şekilde harcanmış ve sana 15 kitap getiren bir 50 lira mı? Kahveni evde mi içersin dışarıda mı? Başın ağrıdığında genelde ne yapıyorsun? Uyuyor musun yoksa baş ağrını ben daha güçlüyüm diye bastırmak için kulaklıkla müzik mi dinliyorsun? Hangi tür müzik dinliyorsun? Anladım. Blues mu rock mı? Led Zeppelin mi Rolling Stones mu? Anladım. Şimdi şöyle diyelim sana, çok sessiz içine kapanık bir çocuk var ve ilgini çok çekiyor. Ama bir yandan da acaba niye bu kimse konuşmuyor bu çocukla diye düşünüyorsun. Derin derin düşünüyorsun. Çok fazla düşünüyorsun. Ve bu çocukla konuşmaya karar veriyorsun. Ve bu çocuk sana seninle konuşmak istemediğini söylüyor. Nasıl hissederdin? Değil mi? Bana her zaman içini dökebilirsin. Düğüne gitmeyi sever misin? Sence düğüne gitmek mi, psikoloğa gitmek mi? Hadi canım. Peki kıvırcık saçlı olmak ister miydin? Anladım. Münih'te gezmek ister miydin? Nereye giderdin mesela? Anladım. Şimdi yavaşça iç sesimizi dinliyoruz. İç sesin sana ne söylüyor?
Sence iç sesini dinlemek mi yoksa dış sesi dinlemek mi? Dövme yaptırmak istesen nerede yaptırmak isterdin? Kelebek mi ağaç mı? Bir ağacın tepesine çıkıyor olsaydın ve bu ağacın manzarasından her yeri görebiliyor olsaydın, bu ağacın nerede olmasını isterdin? Unutma, bedava vizeyle gidebiliyorsun. Her yeri seçebilirsin yani. Anladım. Peki One Piece mi, Naruto mu? Anladım. Şimdi, peki saçlarını yapıyorsun diyelim. Çok güzel. Ve şimdi hayal edelim. Saçlarını yaptın. Çok güzel bir gün. Siyah giydin. Kedin var. Miyavlıyor. Miyav miyav miyav. Diyor ki yani resmen beni kucağına al ve sev. Ama simsiyah giyinmişsin. Siyahlarını hangi deterjanla yıkardın? Anladım. Hangi program? Kaç program peki? Kıyafetlerini makinede bekletip sonra ütüyle uğraşan bir insan mısın? Yoksa karışırsa karışsın bana ne zaten bir daha kirlenecek diyenlerden misin? Anladım. Tamam. Yine şimdi senaryomuza geri dönüyoruz. Gözlerini kapat ve beni sorularımla takip et, tamam mı? Uykunu getirelim. Şimdi seni uyutacak, tamam mı? Şimdi ve sorularıma cevap ver, tamam mı? Şimdi kedini sevdin mi sevmedin mi? Anladım. Kedinin tasması var mı? Tasmanın üzerinde senin adın mı yazıyor, aileden birinin adı mı yazıyor? Anladım. Şimdi diyelim ki kedin evdeyken seni birisi aradı. Dedi ki sizin kediniz kaybolmuş. Ben size bu numaradan ulaşıyorum ama kedi kucağında duruyor. Ne yaparsın? Anladım. Güzel bir bakış açısı. Tamam. Siyah giyindin. Dışarı çıktın. Yürüyorsun. Hangi kaldırımda yürürsün? Karşıdaki mi, öbür karşıdaki mi? Ha, nerede durursan dur, karşı kaldırım senin karşında olan kaldırım oluyor. Güzel bir yaklaşım. Motor mu tercih edersin, araba mı? Çalabiliyorsun diyelim. İstediğin bir şeyi çalabiliyorsun. Ne çalardın? Anladım. Nereye gitmek isterdin o gün içerisinde? Ha, tamam. O gün içerisinde oraya gittin. Kimi görmek isterdin? Bir arkadaşın geldi, bir aile bireyin geldi. Ünlü biri. Anladım. Eve kaçta dönerdin peki? Anladım. Eve döndüğünde bir şeyler mi izlerdin, direkt uyku mu? Neden duş almıyorsun? Dışarıdan geldin. Yakaladım seni.
Ha, sabah almayı tercih ediyorsun, anladım. Sabah kahvaltı yapan insanlardan mısın yoksa sadece kahve mi içiyorsun? Ha, anladım. Ha, şimdi şöyle, o zaman sen öğlen olduğunda bir yere gittin diyelim, öğlenden sonra. Öğlenden sonra bir yere gittin diyelim. Öğlenden sonra o bir yerden geldin. Bir yerden geldiğinde sanki öğleden sonra gitmişsin mi gibi mi hissediyorsun, yoksa gün ikiye bölündüğü için sanki oraya sabah gitmişsin gibi mi hissediyorsun ve akşamın boşsa sanki o gün hiçbir şey yapmamışsın gibi geliyor mu sana da? Ha. E sen uyumuşsun. Anladım. Acaba uykunda ne görüyorsun şu an? Seni o zaman ben iyice uyutayım ki güzelce dinlen. İstediğin zaman kalkarsın. Şu an gerçekten ilk kalktığında telefona mı baktığını yoksa kalkıp çarşafları mı yoksa pencereyi mi kapattığını o kadar merak ediyorum ki. Ama cevaplayamazsın çünkü uyuyorsun. Yapacak bir şey yok. Acaba şu an rüyanda iyi mi görüyorsun, kötü mü görüyorsun? Yoksa koyunları mı sayıyorsun? Yoksa acaba... Ama bunları bilemem tabii. Neyse, uyu bakalım sen. Güzelce uyu.